Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün gözümü Action'da açıyorum. <clears throat> Çantamı alayım. Evet, Action'den eksik malzemelerimi almam lazım. Onları dur şu arabanın kapağını kapatayım, yanlış yere açmışım. Arkamda bakın. Nerede o? He, he, burada. Action bakın. Burada. Evet. Alışverişlerime hemen bakalım. Sem, semil aldım Bäckerei'den. Bunu Türk marketinden aldım bu sefer yumurtaları. Maydanoz şurada. Valla böyle çıkaracağım <laughs> artık. Burada çörek otu lazım bugün bana ve peynir aldım. Yoğurt. Şu veşenetleri aldım. Bunlar böyle iç çamaşırı için falan, çoraplar için iyi oluyor. Bunlardan vardı benim eskide. Kırmızı biber aldım. Zitronensäure. Bakın ben bunu artık kahve makineme kullanıyorum. Aslında özel şey lazım diyorlar ama kullanın diyorlar. Ama artık valla bundan devam ediyorum. Ve şöyle kasasıyla böyle kaç kilo? iki buçuk kilo, üç kilo bunun içinde mandalina aldım.
Wie lang denn?
Ha?
Wie lang soll ich die Schleife machen?
Ja, einfach so lang.
So, oder?
Ja. Genau. Evet. Elimden geldiği kadar, becerebildiğim kadar hazırladım. İnşallah güzel olmuştur. Beğenirler. Bakın. Yani böyle sadece yumurta un vermektense eline bir değişik bir şey olsun dedim. Bakalım inşallah sevinirler. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Hemen acil acil çocuklar aradı kahvaltıya geleceğiz diye. Büyük domatesim yok. Bu küçük domatesleri de menemen için <laughs> kesmesini hiç sevmiyorum. Böyle küçük küçük doğramasını. Ne yapayım? Ben vardır diye düşündüm. Almadım bugün ama yokmuş. Ama menemenimi bugün soğanlı biberli yapacağım. O zaman fazla domates kesmeme gerek kalmaz. Şimdi evet, Kirk ucurma sepeti.
Neler var bunun içinde?
Bunun içinde neler var? Bak şimdi. Sonra açarsınız, icabında okursunuz, anlamlı şeyler var içinde. Yani her şeyin bir anlamı var. Yani istersen çıkar bir bak bir tanesine.
Ha. Hadi çıkar.
Tanesine bakalım.
Evet, mesela o ne?
Annenin ilk tuttuğu Ha, ekmek var içinde.
Görsün. Ay gurur güzel.
Evet. Aynen.
Uzun ve sağlıklı ip saçları olsun.
Bu ne? Ha, iyi. Ay.
<laughs>
Evet, kırkın bu.
Bunda ne var? Kahve. kırk yıl hatırı olan dostlu, dostlukların olsun.
kırk yılı hatırı. Ne güzel.
Ya.
Anne. Nereden geldi böyle şeyler aklına?
Ya. Ay, ben, ben kendime pek gururlandım artık.
Hayatında maddi refah olsun. Ne güzel.
Bir de yabancı para olan var orada mesela. Oraya yabancı ülkelerin paralarını koyduk. Çeşit çeşit.
Ha, burada.
He.
Ee,
Çok gezen, çok kültürlü biri olsun.
ay ne güzel.
Ya.
Ay, çok güzel düşünmüşsün.
Mesela pamuk, aman pamuk dede, e, şey sakallı dede olsun. Hani torunlarını görecek kadar.
Hmm,
Tonton sakallı dede olacak kadar yaşasın. Yani hep böyle anlamları olan şeyler.
ne güzel.
Sonra evde okursunuz. Pamuk şey sabun da mesela tertemiz bir e, ömrü olsun, önemli olan.
Çok güzel.
Yumurtalarda zaten yumurta, un, pirinç bunlar adettendir. Normal konur, hani verilir.
Ee,
Gerisinde ben böyle internetten baka baka böyle ekledim çeşit çeşit.
ee,
Şunları da böyle hediye olarak koydum. Ben kendim aldım. Bu bunu sen kullanıyorsun ya.
Mhm. Aha, aynen.
Onun için onu buldum be. Ben ben bulurum.
ne güzel.
Evet. Bu da nazar boncuğu.
Teşekkür ederim.
Babaannesi.
Bunu odan odası için hem büyük.
Hmm,
Tamam? Ya becermişim mi?
Ya.
nazarlardan uzak, çok güzel.
Aferin diyeyim bana. <laughs>
Teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel olmuş.
Ay, voll süß.
Ya. Aslında bu kırk uçurma sepetini yaparken ben size adım adım gösterecektim arkadaşlar. Ama e, çocuklar biraz <laughs> zamanlaması ters oldu gelmeleri. Ben daha biraz geç gelirler diyordum. Güzel yavaş yavaş hazırlarım diyordum. Ondan sonra akşam üzeri gelirler, ondan sonra veririm diyordum. Ama işte biraz e, şey oldu, zamanlamaları e, ters oldu diyeyim. Onun için mecbur kaldım acil acil yapmaya ve e, çekim yapamadım. Şimdi arkadaşlar bakın, ben bunları şeyden aldım, Action'den aldım. Bunların içinde böyle büro klaman, böyle büro şeyleri, böyle işte kağıt tutturma şeyleri falan vardı. Bunu aldım. Bunlar e, kaç, yetmiş dokuz sentti. Bunların içini boşalttım. Onların yerine mesela pirinç, un, şeker böyle şeyleri koydum. Ve o yaptığım e, yapışkanları da şeyden, e, internetten tabii anlamlarını daha çok oradan baktım nasıl yapılıyormuş falan diye. Ama un, pirinç, şeker böyle şeylerin anlamını, yumurtanı biliyorduk. Bunlar zaten genelde her zaman yaptığımız, hani herkesin yaptığı şeyler diyeyim yani. Biz de veririz tabii ki. Ve böyle etiket aldım. Şu yapıştırgan etiketleri. Bunları da işte yazdım böyle üzerine, e, bu şeyin üzerine yapıştırdım. Anlamın üzerine. Bunu aslında kahverengi almak istiyordum. Bulamadım. Bu rengi aldım. Gördüğünüz robot üzerine böyle fiyonkunu yaptı. Ve bu, bunlar da Action'den böyle harfler, ismini yazmak için.
Bunları da e, şey Action'den aldım ve üzerine koydum. Islak mendil koydum. Hani hediye, hani içine çocuğa da bebeğe de hediye olsun diye, hani veya maddi anlamda diye. Ama ben şöyle yaptım. Öyle oyuncak oyuncak kıyafet almadım. Sadece şampuanını falan aldım. Kullandığı şampuanı. Bir de ıslak mendil aldım. Bunlar devamlı kullandıkları şeyler diye. Evet, nazar boncuğu büyük. Küçük Kur'an-ı Kerim koydum içine. Hani dini bütün insan olsun derler. Ben bilmiyorum, bunlar aslında batıl inançlar belki de ama kültürümüzde, adetlerimizde olduğu için ben de yapmak istedim arkadaşlar. İçimden geldi, onun için yaptım. Yani çok kolay, basit bir şey. İnternette çok zaten de ama biliyorsunuz ben, ben böyle şeyler yapacağım. Daha ben elli iki yaşıma gireceğim, hiç böyle şeyler pek bilmem arkadaşlar ama diyorum ya, bu altı ay beni böyle şey yaptı. Ee, ne derler onu? Deko, dekoratör mü derler, ne derler? Beni yani böyle şeylere resmen alıştırdı çocuk. Mecbur hani iş başa düşünce yapıyor derler ya arkadaşlar. Benim işim de böyle oldu yani, sizin anlayacağınız. Evet, Action'den bir şey de aldım. Şu siyah, bakın böyle mumluk bunlar. bir, bir altmış dokuz muydu? bir yetmiş dokuz muydu? Yalan söylemeyeyim. Ee, bunları aldım. Çok hoşuma gitti rengi böyle. Şimdi bu yılbaşı dekorlarını falan kaldırınca bunu bir yerlere koyarım artık. Bunlardan iki tane aldım. Belki birini Miley odasına götürür dedim. Canım reçelli ekmek çekti. Onu yiyeceğim şimdi. Tereyağı. Canım ne çekti? Ona ben hemen dalıyorum böyle. Şu pestolan yaptığım şey vardı ya. Pestolan yaptığım şey. Instagram'da yaptım daha doğrusu. Sanki burada yaptım da yaptığım şey var diyorum. Tortillalan e, demiştim ya deneyeceğim diye. Onu ben Instagram'a yaptım koydum. Bugün burada da yapayım. Burada Instagram olmayanlar da görsün. Malzemelerim. Bakın. Pesto. Bu basilikumdan yapılma. Basilikum veya bir de domatesli olanı var bunun. O da olabilir yani. Ben bu pestoyla yapacağım. Mozzarella lazım. Domates lazım. Yumurta. Bir tane de böyle wrap, dürüm ekmek wrap işte. Bunlarla yapacağız. Çok az yağ koyuyoruz. Alıyoruz tavamıza yani böyle. Alıyoruz deniyor değil mi tariflerde? Alıyoruz, koyuyoruz. Yok öyle. Böyle ve bu pestodan bir kaşık şöyle alıyoruz. Bakın şöyle. Ve bunu böyle tavanın ortasına böylece güzel yayıyoruz. Yumurtayı böyle üzerine çakıyoruz. Güzel. Ve şöyle bakın.
Bunu da yayıyoruz. Yayıyoruz, koyuyoruz, kıyıyoruz. Bu da gidiyor. Domateslerini koyuyoruz. Şöyle domateslerin miktarını siz belirleyebilirsiniz tabii ki. Şimdi bu biraz pişsin. Yumurtalarımız biraz piştikten sonra bu wrap'i böyle üzerine atıyoruz. Bakın. Ama bunu güzel bastırmanız çok önemli. Yoksa çevirirken yumurtalar içinde pay-, parçalanıyor. Bir de şöyle çevirirseniz bastırarak yumurtaların kalktığını anlarsınız. Bende de her zaman yani çevrilmiyor, söyleyeyim size. Sonra sizde olmayınca ay sende nasıl oldu falan demeyin. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Şimdi şansımı bir deneyeyim şöyle. Bakın şöyle alıyoruz. Bakın bu yumurtalar parçalanacak gibi geliyor bana. Şöylece tutup çeviriyoruz. Bakın domatesler düştü. Olsun, bir şey olmaz. Üstüne alın hemen şöyle. Sonra içine mozzarellaları koyuyoruz. Şöyle diziyoruz. Bakın. Güzel. Ve bunu bu tarafını alıp şu tarafını güzel kapatıyoruz. Ve şöyle kızarmasını sağlıyoruz tavada. Altını ama kısık ateşte yapın. Fazla da yani yüksek ateşte yapmayın. Mesela ben yedide yapıyorum. Ve diğer tarafını şöyle güzel kızartıyoruz. İçindeki peynirler de erisin. Bir de böyle yakından görün. Bakın bu tarafı kızardı. Bu tarafı da kızarınca şimdik alacağım. Ne istiyorsun? Karnın mı acıktı yine? Yemek kokusu mu aldın? He? İçini kesip göstereceğim. Sıcaklıyken tabii daha lezzetli oluyor. İçinin peyniri böyle güzel erimiş oluyor. Görüyor musunuz şöyle? Aynen. Ben mesela dün bir tane soğuk yedim. Soğuk da lezzetli oluyor. Böyle enfes bir wrap oluyor böyle tavada. Şipşak oluyor, çabuk oluyor. Bence denemenizi tavsiye ederim yani. Normal bu pestoyu sevmiyorsanız domatesli olanını alabilirsiniz. Onunla da yapabilirsiniz. Ben bugün bir de N K D'ye uğradım. <laughs> Bunu göstermeyi unuttum size. Bakın böyle bir pantolon aldım. Pantolon değil de bunlara leggings mi diyorlar. Ne kadar? on beş doksan dokuz Capri Hose. Yani Capri Hose kısa pantolon oluyor değil mi? Bunun boyu bana olur. Bakın. Bana Capri Hose oluyor. Boyum kısa olduğu için normal pantolon değil Capri Hose olacak. Leggings cinsinde böyle üstü şeyli, böyle lastikli. Rahat oluyor bunlar. Tabii bunlar çabuk yıpranıyor kalitesi ama olsun. Rengi de çok hoşuma gitti. Benim kızım bana çiğ köfte getirmiş. Bengisu'nun annesi çiğ köfte yapmış. Marul getir de marulla yiyelim bari. He?
Voll scharf.
Çok mu acı?
Ja.
Oo, nasıl geçti Bengisu'yla, gel bakayım, güzel geçti mi? War's schön?
Ich hab auch kein.
Trinkst du das noch?
Nein, iç.
Schmeckt's dir nicht?
Doch, sen iç. Siz daha çok seviyorsunuz. Şeyin Herbalife'in Immune Booster bu. Robert'la Miley bunu çok seviyor. Ya, ihr liebt den, oder? Miley çok mu seviyorsun onu? Echt?
Jetzt sind wir wieder geboostert, sozusagen.
Evet, immun.
Immun geboostert.
Immun geboostet. Ne kitap okudunuz kız? Kitap mı okudunuz? Habt ihr gelesen? Vay be. Also die zwei werden bald Professor, gell? İkisi böyle profesör olacaklar.
Dieses Mama kam und sie so, oh, Aferin benim kızlar. <laughs> Kitap okuyorlar.
Aferin. Schau. Meine Mädels, sagt die Mama von Bengisu.
Ah, das Buch ist da, was wir bestellt haben.
Aferin, ihr liest. Aa, göster göster, kitaplar gelmiş.
Aber eins.
Bir tanesi gelmiş. Bakalım.
Wir werden das fertig lesen, dann haben wir noch ein anderes und dann das andere. Also, ja, wir lesen
Habt ihr jetzt Englisch gelesen?
İngilizce.
Englisch.
Hm?
Zeig.
Guck, wir lesen gerade das hier, We Were Liars.
We were liars.
Were Liars.
Wir sind Lügner.
Wir sind Lügner gewesen.
Waren.
Ha, wir waren Lügner. Biz yalancıydık. Ha, buna başladınız. Anlıyor musun?
Ja, ja.
Ya ya. Okay, öbürküne bakalım.
Und das haben wir bestellt. Das wollte sie unbedingt lesen.
Mister Parnassus Heim für magisch Begabte. Bu şey mi böyle fantasy gibi bir şey mi? Roman da ama fantasy roman yani.
Ja, schon Fantasy. Es gibt ja keine magischen Leute, nicht.
Yani magisch, magisch. Neyse magisch Türkçe işte.
Da steht nichts.
Baban anlamıyor. Papa versteht doch kein Englisch.
Das steht da.
Verstehst du das auch, Miley?
Das sind Meinungen von Leuten, du Schlaukopf.
Ja, klar, von der, von der Ding, Presse und so über das Buch.
<laughs> Evet.
Hier sind wir stehen geblieben.
Aferin. Ya habt jetzt, onun da ayrı kitabı var, senin de ayrı, öyle mi?
Ja. Hier.
He, da kann man doch einen kaufen und zusammen lesen. Bir tane alın beraber okuyun. Değil mi? Aynı eve.
<laughs> Seven, I want to play Angry Birds, we don't want to talk to you anymore.
Aferin hadi.
Ja.
Anymore. Anymore. Çiğ köftemizi deneyelim he. Miley denemiş, acı diyor ya. Bakalım.
Sehr acı.
<laughs>
Schmeckt auch aber gut. Ich will die Seite.
Hadi al bunu sen al. Ben de şurada bir tane kendime yapayım. Aa Miley. Bak Allah döktü. Miley git nar ekşisi al da gel yürü.
Hä?
Nar ekşisi bul da gel yürü. Çekmeceden kızım. Hadi nar ekşisi daha güzel olur. Bir de peçete getir bir tane daha hadi. Allah'ım her tarafı batırdık yine. Silas'ın. Bugün Silas'ın bana bir düşkünlüğü var niyeyse. Habire koltuğa otur diyor bana.
Ich mach mir Nudeln.
Ne?
Das ist zu scharf für mich.
Çok mu acı?
Ja.
Onu dur bakalım. Hmm. Bir acı, bir acı.
Darauf jetzt.
Bir acı.
Also mein
Ama vallahi ismini söyleyebilirim değil mi?
Mhm.
Muradiye, Bengisu'nun annesi. Ellerine sağlık ama lezzeti arkadaşlar öyle bir güzel ki tam kıvamında bir çiğ köfte. Lezzeti çok güzel değil mi tadı? Sadece acı ama Çiğ köfte acı yenir. Sesin güzel olurmuş o zaman. Nasıl schön değil mi?
Mhm.
Ses tellerini yakıyormuş.
Mhm.
Hı hı diyor. Benimle dalga geçiyor. Ben devam yerim. Robert da yemez. Acı bu Robert. Acı. Baban da yemesin, tamam? Ben yerim şöyle. Oh mis gibi. Allah pek iyi geldi bana vallahi. Miley mandalin soy bana dedi. Bir tane getir soyayım dedim. Kasasıyla getirdi mandalini önümüze bakın. Bu kasayı da götür buradan önümden.
Nein, ich bleib da jetzt.
Siz benim nerede dizi baktığımı bir görseniz bakın. Burada çay içiyorum. Şöyle. Burada Miley'in çantası. Buraya da telefonumu koy. <laughs> Buradan çay içiyorum. Buradan dizi bakıyorum. Allah'ım ya Rabbim. Ben de böyle bir kaçığım biraz çıkın. Birazcık. Altay'ımın yeleği de bakın burada kalmış. Bugün giydirdim. Bu yeleği uykudan kalkınca. Burada iyi oluyor ya benim evimde böyle eşyalar olmasa. Ama çabuk büyüyor. Bu yelekten de çabuk büyür çıkar gider bu ya. Ben bu yeleği çok seviyorum. Bakın böyle yumuşacık hem böyle şey yapmıyor böyle dalamıyor mu derler ne derler. Kumaşı güzel.
Ich hab's geschafft.
Ne yaptın?
Guck.
Ah.
Weg!
Nereye nasıl yaptın onu?
Weg?
Miley nasıl yaptın? Çok merak ettim.
Das war gut gemacht.
Aşağıya mı attın elinden? Bakayım bir tekrar getir bakayım. Elinin arasından aşağıya attın değil mi?
Willst du mal einen Fail ansehen? Schau, das ist mein Fail.
He, bu da yanlış olan mı? Fail olan. Yapamadın. Göster bakayım. Allah'ım.
Was mache ich da? Okay, jetzt guck.
Fail. Ha, aşağıya atıyorsun, anladık.
Das ist voll schwer.
Anladık. Ama güzel yapmışsın o şeyle akül olanı. Akşam halimiz. Bakın ben şeylerimi taktım, kulaklarımı tatlı taktım. Dizime bakıyorum. Çayımı içiyorum burada. Çayımı koydum. Miley de burada benim yanımda kitap okuyor. Dedim ki kızım ben seni çok özledim dünden beri. Gel benim yanımda dur dedim. Kitap okumasını aslında odasında seviyor. Orada sakin yani. Çünkü ben burada hani şey var ya, dizi falan bakıyorum ya. Dedim ben kulaklık takarım. Sen hiç duymazsın dedim. Ama benim yanımda otur dedim. Babası da gitsin yukarıda baksın dizisine dizisine. Şimdi bir de o da burada televizyon televizyon açarsa o olmaz o iş. Kira nereden geçiyorsun <laughs> Kira? Değil mi kuzum benim? Oo, öbür kitabına devam ediyor. Bu da evde okuduğu kitap değil mi?
Nein, das lese ich allein, das andere ist mit Sissy.
Bunu yalnız okuyorsun. Tamam. Am Ende sterben wir sowieso. Sonunda zaten öleceğiz.
Evet.
Kitabın adı. Hı?
Kann ich mal jemand boxen?
Karate.
Warum bist du runtergekommen, hä? Du gehen hoch. Sen yukarı git lütfen. Haferflocken de yukarı götür. <laughs> Ya bak.
Gar nicht Stellung. Ich guck grad Cobra Kai.
Was?
Ich schwöre, jeder empfiehlt mir Cobra Kai zu gucken. Jonas hat mir empfohlen, Carlos hat mir empfohlen, jeder.
Cobra Kai dizi mi? Ist das eine Serie? Karate. Oo, ölsem bakmam. Hadi sen yukarıda bak. Geh du oben. Bizi rahatsız etme. Bizim burada keyfimiz pek iyi. Bak kestane mestane böyle.
Bin jetzt vierte Staffel, elf, äh, erste Folge.
Dördüncü Staffel'e geldin.
Jo, jetzt geht's weiter.
Uy.
Neue Staffel.
Ich bin zweite, zweite Folge, dritte Folge. Seit zwei Tagen, iki gündür üçüncü bölümdeyim.
Ich bin Hälfte.
Ya bak herkeste ilerleme var. Evet babamız gitsin. Du kannst gehen ya. Oben schauen.
İyi, iyi geceler.
Warum iyi geceler? Sehen wir uns nicht mehr.
Na, wie spät ist?
Hallo saat sekiz.
Ihr müsst ins Bett gehen, jetzt ist gleich acht Uhr.
He he bizi, <laughs> bizi yatağa gönderecek. Ha, bu kartonu arkadaşlar, bu kartonun içini ben size ne vardığını ileriki günlerde göstereceğim daha ama bugün göstermeyeceğim. Yine heyecan değil mi Mile? Sürpriz. <laughs> Şuna bakın, daldı gitti. Tamam, özür dilerim.
Anne!
Şu kavanozdaki salçam bitmiş. Bunu kullanıyordum ya. Böyle önce salçam vardı. Onu şimdi buraya şey yaptım. Kavanozu koydum. Daha iyi böyle. Bunu da kaldıracağım. Akşam akşam aklıma böyle işler geliyor. Pijamalarla bakın. <laughs> Ve e, şimdi bu yaptığım şey var ya, onun aynısını salçayla yapmak istedim. Bak salça şey pesto gibi dağılmıyor. Hı hı. Peyniri bol olsun şöyle. Gece gece yani bu yemeği yemek pek iyidir. Şöyle salçalısı da işte aynı içi. Bakın böyle. Bakalım salçanın tadı nasıl? Hmm. Salçanın tadı da çok güzel. Bu da salçalı yumurta. Salçalı yumurta domates peynir gibi bir şey olmuş ama bunun tadı da çok güzel. Yani pesto sevmeyenler için basilikum ya, böyle de bir alternatif olabilir. Hadi bakalım, gece kilosu bunlar. Yani gelsin kilolar gece gece. Saat gece on iki. Ben evdeyken bu kadar geç vlog bitirdim mi arkadaşlar? Bakın.
Evimizin hallerine bakın. Çay bardakları falan. Mine şurada bir tuzları dökmüş.
Klein erzählen.
Arkadaşıyla daha oyun oynuyor.
Zerstöre kein Teil.
Ben de bakın kulaklıklarımla hala dizi bakıyorum. Ben bu Kaderin oyununun dördüncü bölümündeyim. Evet. Dördüncü bölümünde hala devam. Bakalım. Şimdiye kadar iyi. Bakalım bundan sonrası ne olacak? Hala devam. Bu çay da soğumuş artık dibi.
Ja, schön da reinschreiben.
Üf, bağırma be. Bağırmayın, bağırmayın. Yarın nasıl olsa cumartesi ama yüzüm ne kadar şiştiriyor arkadaşlar, fark ettiniz mi? Saç baş dağıldı. Bir ara bir yirmi dakika uyumuşum. Arada böyle gitmişim. Gittim, geri geldim. Böyle bir şeyler oldu. Evet ama şimdi bitireyim artık vlogu arkadaşlar. Ev vlogu böyle. Şu salçayı da unutmayayım dışarıya koyma. Yani buzdolabına, buraya koymuyorum bunu. Onu dışarıdaki dolabın içine koyuyorum. Çünkü buradaki dolabın içinde yer yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.